Efendim her kim olursa olsun ölülerimize mutlaka saygı gösterelim. Biz de bu fıkramızda saygı nasıl gösterilmeyeceğini gösterdik. İzleyin. <laughs>
Çek lan ayağı. İki saattir taşların altına baksan. At taşın sonra bak.
Ulan oğlum neye bağırırsan ki? Bakıram ki taşım çıkmış bir de atacağım.
Oo Fuat, ayıp ediyorsun. Acemi adam mısın? Taşı takip etsene.
Tamam konuşma.
La sabahtan beri bu taşı beklerim ya. İnat ettin atmadın arkadaş ya.
Beğendiniz mi? Bak. Beni söze tuttunuz, kafam karıştı, taşı attım, taşımı aldım.
La Allah almıram. Sanki bana Karacöl'den taş bağışlıysan ya.
Bana bak bak bak, elə bana bağırma. Ağzını kırarım.
Sen adam gibi oyna.
Oo beyler ayıp ediyorsunuz ya. Oyunuza bakın ya.
Tövbe tövbe.
Şşş. Oğlum hele lan dışarıda bir cenaze gidiyor. O kimin lan?
Amin.
Ula Fuat helal olsun sana valla. Bu kadar saygılı adam olduğunu bilmirdim ben ya.
Oğlum geçen cenaze kaynanam Melehe. Allah rahmet etsin. Allah tahsilatlarını affetsin.
Ne?
Ahanda bitti. Ne?
Ne?
Ya ne oldu Yunus lan? Nereden geliyorsun böyle sevinçli sevinçli?
Hastaneden gelirim.
E, o elindeki ne?
Rapor, doktorun verdiği rapor, benim raporlarım.
He, raporların iyi çıktı o zaman böyle sevinçli olduğuna göre.
Ya kansermişim.
Nasıl? Kanser mi? Lan öleceksin doktor öleceksin demiş sana. Niye böyle seviniyorsun o zaman?
Ben niye sevinmeyeyim ki ya? Doktor dedi bana ki yaşasan yaşasan en fazla üç gün yaşarsın. Yani üç gün sonra ben giderim.
Üç gün sonra ölüyorsun. Ha böyle horon ediyorsun. Niye sevindin bu kadar?
Ulan manyak mısın? Niye sevinmeyeyim ya? Düşünsene. Elektrik yok, telefon yok, su yok, kira yok, ödeme yok, iş yok, güç yok, bilmem ne yok. Git oraya yan gel yat. Kredi kartımın da son taksidi dört gün sonra. İyi iyi, rapor çok iyi. Düşünsene. Ha? Üç gün, uzun bir zaman. Olsun, bekleriz. Üç gün, uzun bir zaman ama olsun, bekleriz biz.
Nasıl?
Efendim, inanıyorum ki bu fıkradan çok büyük dersler çıkaracaksınız. Kayseri'deyiz.
Lan, lan oğlum. Ne atıyorsun lan?
Sen ne atıyorsun lan?
Lan her gün bu ağacın altına gelip oturuyor. Ne var lan burada? Canım sıkıldı ya.
Canım sıkıldı. Bizim canımız sıkılmıyor. Biz zaten dört köşe olduk sanki. Ben...
Lan.
Lan Saffet emmi geliyor ha.
Ne arayayım geliyorsa yatayım üstünden mi geçsin? Ne yani?
Lan oğlum biraz maytap geçsek diyorum he.
Lan oğlum yaşlı başlı adam lan. Günah lan.
Lan kalk lan, ne olacak?
İyi lan iyi hadi.
Ee, selam aleyküm Saffet emmi.
Aleyküm selam çocuklar. Ne örüyorsunuz la?
Ne öğrenelim Saffet emmi? Eğik eğik ama biz sana gücendik. Sen bizden bir şey saklıyormuşsun.
Ne saklamışım ki lan?
Ya Saffet emmi, senin eren insanların arasına katıldığını söylüyorlar.
Şey yani öyle diyorlar canım. Yani etçük öyle diyebiliriz.
<laughs> Ya Saffet emmi, hani diyorum her evliyanın bir mucizesi var. Sen de bir mucize yapsan da bize, biz de bir görsek.
Ee, hazır evliya olduğunu da kabul etmişken.
Madem istiyorsunuz e, size bir mucize göstereyim gari.
Hadi bakalım neymiş mucize?
Ey ağaç! Yanıma gel!
Eee hani?
Ey ağaç! Sayın ağaç, yanıma gel!
<laughs> Hani gelmiyor aç. <laughs>
Ya Saffet emmi, hani ağaç senin yanına geleceğiz, sen ağacın yanına geldin ya.
Lan oğlum bak, erenlerde kibir ne yoktur. Ağaç sana gelmezse sen ağaca gideceksin.
Ne din la?
Ne diyorsun lan?
Ulan şimdi öyle de yazsam kızabilir, böyle de yazsam kızabilir. Allah Allah, şimdi ben ne yazayım buna?
Selamun aleyküm Musa kardeş.
E, selamun aleyküm Bilo.
Ulan hayırdır? Elinde cep telefonunla ne düşünüyorsun?
Ya öyle bir mesaj yazacağım da nasıl yazacağımı onu düşünüyorum.
Seni bu kadar düşündüren mesaj ne ki?
Ya çok sevdiğim bir arkadaşımın kaynanası ölmüş. Ona mesaj yazacağım.
Ee?
E işte işte orada nasıl bir mesaj yazacağımı düşünüyor.
Ulan bunun neresini düşünüyorsun?
Ulan ne demek neresini düşünüyorsun? Şimdi ona taziye mesajı mı yazacağım, tebrik mesajı mı yazacağım? Onu düşünüyorum ha.
Vıy!
Recep, Şaban, Ramazan. Ramazan'dan aran nasıl pehlivan?
Çok iyi, çok iyi de geçen de bir olay oldu, ondan sonra moralim çok bozuk.
Hayır ola ne oldu ki?
Duymadınız mı?
Yok.
Yok. Daha Hasan Kalası'ndan Erzurum'a atından gittim alışverişe ya.
He.
Ha, gittim alışverişe kardeş. Alışverişi ettim, ata yükledim, topa böyle tahminen beş dakika var. Yola çıktım. Hamam deresine geldim, kavuşağı döndüm, karşıma bir askeriyle o çıktı.
He.
Askeriyle oyuna çarpıştı.
Şimdi sen askeri oyundan ile köşeyi dönerken kafa kafaya çarpıştınız mı? <laughs>
Bende yalan yok, hilaf da yok arkadaş. At bir tarafa, ben bir tarafa. Asker ile o bir tarafa, askerler bir tarafa. Canım çıkar, şimdi ben kendi hayımda değilim. Atın hiç değilim. Aklımda askerler. Bütün askerleri topluyorum, böyle kaldırır, silkelettiririm, oturttururum yerine. Öbürüne koşur, onu silkelettirir, otururum.
İyi etmişsen tabii. Onlar da bizim askerlerimiz Mehmetçik daha.
Tabii ya, baktım ki durumları ey, atı tekrar yükledim, doğru Hasan Kalası'na. Hasan Kalası'na geldim, atı ahura çektim, geldim, abdesti saldım, sorpiye oturdum, yeğenim geldi. Emi hele gel. Ulu dedim, ne oldu?
Ya ne oldu?
Ula korktum ya. Dedim bir şey mi oldu? Gittim ahura. Ula gittim ki atın sol arka ayağı yok.
Ya şimdi bir dakika pehlivan. Sen o kazadan sonra üç ayağından mı geldin?
Ya neyle geldi? Ula dedim hele işe bak. Tekrar atı kuşandım doğru hamam deresine. Geldim ki atın sol arka ayağı şarampolun kenarında duruyor. Ele aldım hemen yerine taktım tekrar Hasan Kala'ya.
Şimdi oradan atın ayağını aldın, yerine mi taktın?
E tabi oldu. Aynı yerine gene taktım da. Neyse atı ahura çektim. Geldim sorpiye oturdum, top atıldı.
Şimdi bu anlattıkların hepsi bir dakika içinde mi oldu?
Ya kaç dakika içinde oldu?
Fıkralarla Türkiye Ege'deyiz.
Abi yeni ev arkadaşından aran nasıl?
İyi bir insan. Gerçi bugüne kadar pek fazla tanıyamadım ama fena değil.
E ev düzeni nasıl? Sen titiz adamsın. Uyuyor mu bari kuralle?
Vallahi şimdilik pek sorun yok ama yıkanmayı pek sevmiyor.
Ulan bu sıcakta şimdi iki kez yıkansa az geliyor ya adama.
Ben de hayret ediyorum ama kokuyor galiba ya.
E söylesene.
Koskoca adama yıkan diye nasıl söyleyeyim?
Diyeceğin arkadaş, kokuyorsun diyeceğin, yıkan diyeceğin, e rahatsız oluyorsun diyeceğin.
Saçmalama be oğlum ya. Adamın yüzüne karşı nasıl söylerim ben?
E goley, telefon ne?
Öyle.
Ya Fadime yenge, Fadime yenge.
Hayırdır Temel, ne oldu?
Ya nasıl diyeceğim onu sana bilmiyorum ya.
Ya söylesene, beni de heyecanlandırdın.
Ya İdris ha böyle köprüden yürürken aşağı ırmağa düşmüş ya.
Irmak mı?
He.
Vay başıma gelenler! Ne yapacağım şimdi ben?
Ya dur da hemen öyle yapma ya. Hastaneye kaldırmışlar onu gerçi. Ağır yaralıymış ama.
Ya kaç kere söyledim ona. Adam yürürken yolda dikkat et dedim.
Ya hemen hemen koy verme de kendini Fadime yenge ya. Allah'tan ümit kesilmez ha.
Ya nasıl koy vermem ya? Nasıl koy vermem? Daha dün yeni yıkayıp ütülemiştim o kıyafetleri. Kesin o kıyafetleri mahvetti. Evde deterjan da yok. Ne yapacağım şimdi ben? Hay aptal adam. Ben sana sormaz mıyım şimdi?
Nasıl?
Efendim ailece izleyebileceğiniz Fıkralarla Türkiye devam ediyor.
La Feyzo, Feyzo.
Ula ne oldu? Kurttan kaçmış davar gibi dilin dışarıda geldi sen.
Sana bir şey söyleyeceğim ha.
Ula hele bir nefes al, rahatla, ondan sonra söylersin.
La yok, soluklanacak halim yoktur. Sana bir iyi, bir de kötü haberim vardır ha. Önce hangisini söyleyeyim?
Ula zaten canım sıkılmıştır. Sen iyi haberi söyle önce.
E tamam, sıkıdır ha. Yılbaşı için aldığımız ortak milli piyango bileti var ya. Heh, işte büyük ikramiye bizim bilete çıktı.
Ne? İkramiye bize mi çıktı? Allah!
Lorke, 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 hanımı lorke, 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 lorke.
Ulan yeter ulan. Ulan kötü haber ne? Ulan yoksa bileti kayıp mı ettin?
La yok, la yok. Aha bilet burada.
Heh. La peki kötü haber nedir?
Hani az önce dedim ya, büyük ikramiye bizim bilete çıktı. İşte o şakaydı. <laughs>
Vay!
Ula benim de sana bir iyi bir de kötü haberim vardır.
O zaman kötüsünü söyle la.
Ula biraz sonra ben senin ağzını burnunu dağıtacağım. Kemiklerini böyle çatır çatır kıracağım. Ula vallahi senin canını alacağım.
La iyi haber nedir?
Ula iyi haber de merak etme. Bütün cenaze masraflarını bizzat ben karşılayacağım. Cebinden tek kuruş bile para çıkmayacak.
Vay!
Ula gel buraya. Gel buraya.
Selamun aleyküm İdris. Aleykümselam meşhur berber Niyazi. Ulan nasılsın?
İyi, iyi. Sen nasılsın?
Ulan dükkanı bıraktın, geldin buraya oğlum.
Ya yok ya, bunu aldım ha böyle biraz kalfaya bıraktım dükkanı. Bir çayını içeyim dedim de.
İyi iyi. Kahveci bir çay yap bakayım bize. Ulan Niyazi. Eskiden senin dükkanın kapısına yazardı Berber Niyazi. Ulan bakayım şimdi yazayım ya. Stilist, kuaförist. Berber Niyazi oldu. <laughs> Sağ helal olsun la.
Yok ula, saç tasarımcısı. Tasarımcı Niyazi. <laughs>
Tabi tabi, ama sen bu tasarıma baksana. <laughs> Ya şaka bırak da. Ciddi unle falan geliyor mu?
Sen ne diyorsun ula ya? Abone oldu la bana ya, bunu aldım ya.
Ulan sağ helal olsun. E, anlat bakayım kim geldi?
Geçen ha böyle oturuyorum tamam mı dükkana? Sabah yani açmışım böyle toparlayırım etrafı. Bir baktım içeriye şey girdi. Ama beyaz.
Hangi beyaz?
Süt beyaz beyaz. Hangi beyaz olacak? Şovmen beyaz yok.
Şovmen beyaz mı? Doğru mu diyorsun? Ya ben o adamı çok severim biliyor musun?
Sen ne diyorsun ya? Ben de severim onu yani. Şok oldum bir anda, şaşırdım falan. Girdi içeri. Oturdu tabii. Başladım onu tıraşa.
Sesini mi kestirdin?
Ya ne diyorsun ya ulan?
Ha stil verdin ha. <laughs> Stilcisin ne ulan sen?
Tabii. Ya oturdum. Bir güzel tıraş ettim ona. Şaşırdı. Kimse öyle tıraş ettiği yok onu tabii. <laughs> Falan. Muhabbet falan. Bitti tıraş. Tam kalktı. Elini cebine soktu para verecek. Dedim abi yakışır mı yani bizim gibi esnafa yani? Biz seni severek yani çok ailece sevdiğimiz bir insansın. Yani senden ve senin arkadaşlarından ben kesinlikle para alamam abi dedim ya.
Ulan Niyazi sağ helal olsun. Dükkanın küçük ama canlın bayağı büyükmüş. Aferin sana ulan.
Ya ne diyorsun ya? Öyle yapmak icap etmez mi kardeşim? Seviyoruz adamı yani. Yok olurdu olmazdı falan dedim abi yemin billah ben senden para almayacağım. Ya falan.
Tabii mahcup oldu, teşekkür etti. Sağ olasın, eyvallah dedi falan. Çıktı gitti. Neyse. Ulan ertesi sabah dükkana bir geldim. Ulan kapının altına ne göreyim? Baktım bir tane zarf.
Zar. Ee,
Zarfı bir açtım. Ulan içine beş yüz lira.
beş yüz lira mı?
He, yanına da bir tane not. Dünkü saygınız ve tıraşınızdan dolayı çok çok teşekkür ederim. Çok hürmetkar kaldım. İşte Şovmen Beyaz.
Vay be. Ulan helal olsun adama. Bak inan var ya, adama saygım, sevgim çok arttı biliyor musun? Helal olsun. Yaptı delikanlılığını ha.
Be yüreğimin yağı eridi ya. Başka bir adam.
Vay be. Ya adamlar ekranda yani tanınmaya da bazıları.
Öyle birisi değil ya.
Helal olsun adama ya. E başka gelen var mı onun gibi?
Ya öyle birkaç gün sonra da şey geldi. Ha bu bizim Okan, Okan.
Bizim Yunus Emre'nin Okan var, İstanbul'a duruyor mu?
Lan ne Yunus Emre'nin Okan'ı ya? Ha bu Okan Bayülgen yok mu? Okan Bayülgen, şovmen.
Yapma ya. Doğru mu diyorsun? Hani şey da, yok yok. Gece kuşu, gece kuşu. <laughs> Belki de güzel bize fırça değdi. <laughs>
E işte gece kuşu Okan. Ulan tabii gene şaşırdım ya, sürpriz oldu ama öğrenmişler ya. Başladı gelme falan. Oturdu tabii, onu da bir güzel böyle bir cillop gibi bir tıraş ettim tabii. <laughs> Adam öyle gece mece alem ama.
Sana gizli mi tıraş eder çok?
Ulan ne kısması ya, matrak adamın teki ya, güzel muhabbet ettim.
Ciddi mi?
Harika da bir tıraş ettim hani. Şaşırdı o da tabii falan. Tıraştan sonra çıktı, para verecek. Dedim abi yani olur mu yani? Biz şimdi senden nasıl para alalım? Yakışır mı abi dedim yani. Ben senden para alamam dedim. Yani senin programını çok severim. Hani ne kadar gece geç saatte yani kimse aileden ayakta kalmasa bile hani severim seni dedim yani. Ve senden, senin dostlarından ben kesinlikle para alamam abi dedim.
Aferin sana, iyi ettin sonra.
Yok alırsın almazsın. Vallahi de billahi de almam abi dedim. Çıktı tabii, teşekkür ederim. Ertesi sabah dükkana bir geldim abi. Kapıyı bir açtım. Kapının altında bir tane zarf.
Ulan tabi zarfın içinde ne paket. <laughs>
Zarfı bir açıyorum abi. Zarfın içerisinde tam beş yüz Y T L. Yanında da bir not. Dünkü jestinizden dolayı çok teşekkür ederim. Şovmen Okan Bayülgen.
Helal olsun adama ulan. O da sana yaptığı jestini ha.
Yapmaz mı ya adam, jest adam.
Ulan şaka maka sen de zarf mar götürüyorsun paketi ha. <laughs> Sen var ya. Ee, başka gelen giden var mı?
Oldu oldu. Geçen de şey geldi. Mehmet Ali Erbil var ya, Mehmet Ali Erbil.
Hani şey, ha böyle diyeyim.
Parmakçı Mehmet Ali. <laughs> O mu çaldı?
E o parmakçı Mehmet.
Doğru mu diyorsun? Ulan dikkat et o parmağını sokar gözüne ha.
Nasıl gözüme geçecek ulan ya? Önüme ustura var, keserim. Parmağım dedi.
Ulan sen de az diyorsun. Ee, o ne etti?
Neyse oturdu tıraşını mıraşını falan yaptık tabii. Harika bir tıraş oldu. Aynen programına yakışır bir tıraş. Tabii ondan sonra kalktı para verecek. Dedim abi yakışır mı yani? Biz seni çok severek yani olur mu öyle şey, programını da çok seviyoruz. Ha ben senden para alamazdık abi dedim falan. Yok alırsın alamazsın diye. Yemin billah abi almam dedim falan. Dedim hani abi olur ya yarın bir günde senin programına biz de şey oluruz hani misafir oluruz. <laughs> Ya bize bir yardımcı olursun artık. <laughs>
Tabii canım, sen de bekliyorsun gene paçeti. <laughs> Alıyorsun ee, sonra ne oldu?
Neyse öyle gitti, teşekkür etti gitti tabii. Ertesi sabah geldim dükkana ula bir de ne göreyim?
Tabii canım. Kapının altına bir zarf, içi paket dolu.
Lan ne paketi ne zarfı ya? Kuyruk kuyruk. Bir baktım dükkanın önüne koca bir kuyruk. En başına da Mehmet Ali Erbil. Dedik o ya senden kimseden para almazık diye. Bütün ekibi toplamış. Bana beleş tıraş ettirecek.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.